Şirketimiz Sarsılmaz ve TUSAŞ ortaklığıyla kurulmuş bir şirkettir. Burada Sarsılmaz Grup şirketleriyle birlikte Sarsılmaz standında yerimizdeyiz. TR Mekatronik orta kalibre silah sistemlerini üreten bir firmadır. Sağ arkamda gördüğünüz 25 mm kara topu bizim kara platformlarında uzaktan komutalı silah sistemleri için geliştirdiğimiz bir sistemdir. Bu sistem çift beslemeye sahip olup kullanıcı tarafından zırh delici ya da yüksek infilaklı mühimmat seçimi yapılabilmektedir. Etkili menzili 2 kilometrenin üzerindedir hedef tipine bağlı olarak. Sistemimizdeki her şey tamamen Türk mühendislerin tasarımı ve üretimidir. %100 yerli ve millidir bu ürünümüz. Şu anda da kule üreticisi birçok firmayla birlikte çalışmalarımız sürmektedir. Seri üretimdedir. Teslimatlarımız da başlamıştır bu sistemle ilgili. Bu sistemin çok ufak modifikasyonlarla deniz versiyonunu da geliştirdik. İsteyen olursa deniz platformlarında da çok etkili şekilde kullanılmaktadır. Bunun yanında abisi dediğimiz 30 mm'lik sol tarafında gördüğünüz sistemde benzer çalışma mekanizmasına sahiptir. Gene çift beslemeli 30 x 173 mm NATO standartlarında mühimmat kullanmaktadır. Aynı top kontrol ünitesiyle sürülmekte. Gene burada ana hedefimiz deniz platformları ama kara platformlarında da kullanılmaktadır. Buradaki sağ tarafında gördüğünüz aktif sahadan böyle testlerimize kullanan sistemdir. Sol taraftaki bizim mühendislik çalışmamızdır. Ateşleme testlerimize bu yılın 3. çeyreğinde başlayıp gelecek sene de bunu da bir bütün silah haline getirmeyi planlıyoruz. Sağ arkamda görmüş olduğunuz ürün bizim başlangıç projemiz Atak helikopterinin 20 mm burun topu. Bu top 3 namlulu döner mekanizmayla çalışan bir sistem. Artı bir taret sistemimiz var. Bu taret sistemi de topun pilotun baktığı yere ya da optik hedefleme sisteminin işaretlediği yere dönmesini sağlıyor. Buradaki servo motorlar, elektronik kontrol ünitesi, bunun içinde koşan yazılımlar, tüm mekanik aksamlar, namlular, kaplamalar hepsi tamamen %100 yerli ve milli TR Mekatronik ürünüdür. Dolayısıyla biz burada hani Türk mühendislerinin gücünü de bir şekilde göstermiş olduk neler yapabileceğimizi. Bu sistemimiz seri üretimdedir. Tüm kalifikasyon testleri tamamlanmıştır. Bizim toplarımızda Atak helikopteri yurt dışına satılmıştır. Yurt içinde de ilk teslimatlar jandarmamıza ve polisimize yapılmıştır. Güvenlik güçlerimizde, silahlı kuvvetlerimizde bizim toplarımızla uçmaya başlamışlar Atak helikopteriyle ilgili. Tabii biz bu topu geliştirdikten sonra bu şekle buradaki temel ateş eden sistemi alıp bir altı namlulu sisteme çevirdik. Bu altı namlulu sistemin de hedefi sabit kanatlı hava platformlarında ana silah topu olarak kullanmak. Bu sistemler Dakikada 2000 atım ve üzerine çıkabiliyor. Dolayısıyla daha yüksek bir ateş gücüyle ihtiyaç olması durumunda koruma ya da işte bir baskı altına alma görevlerini gerçekleştirebiliyor. Bu sistemin artı başka bir özelliği daha var. Hava savunma sistemi olarak kullanılabiliyor. Gerek karaya konuştu, gerek deniz araçlarına konuştu. Birazcık daha yüksek ateş gücüne sahip, böyle aşağı yukarı 3000 ile 4500 arasında bir atım. Yani daha yükseğine ulaşmak da mümkün. Bunları henüz denemediğimiz için söyleyemiyorum. Hedeflerimiz arasında. Bunu da umarım yakın zamanda bir hava savunma sistemi olarak geliştirip özellikle yakın mesafede drone, tek bir drone ya da drone sürülerine karşı etkili bir sistem olarak kullanılmasını amaçlıyoruz.